Kolay gelsin. İsteğin bir arzun var mı? Sağ olun başkanım. Hürmetler ediyorum. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Kızınız mı? Çalışan. Kolay gelsin. Görüşürüz. Sağ olun. Merhaba. Nasılsınız efendim? Merhabalar. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Burada ne yapıyoruz? Hoş bulduk.
Çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
Ömer abi, Hamza abi tanır mısın?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun, sağ olun.
Yoruluyorsunuz değil mi bu arada?
Konuşuyor musunuz?
Oo, Ömer abim gelmiş. Ömer abi Düzce'mizin abisi ya.
Vay be.
Vay be.
Bu sevginiz yetiyor işte.
Sağ olun. Ne demek abi ya, her zaman.
Burada kombi işi yapıyorsunuz herhalde. Aynen bakıyorum onlara. Hangi modellere çalışıyorsunuz? Hepsine bakıyorum. Hepsi güzel, ne güzel. Gayet iyi.
Düzce'nin başkanı, Düzce Belediye Başkanı Sayın Doktor Faruk Özlü, siz kıymetli hemşehrilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyor.
Biz Aziz Başkanı olan sevgimizden dolayı yeni stat yaptığımızın giden yola Aziz Yıldırım Bulvarı. O yolun sonu stada çıkıyor. O yüzden bir spor adamıdır. Sanatçı tarafı bende saklı kalsın. Kamuoyunun bildiği tarafı spor adamıdır. Değerli başkanım, biz sizi çok seviyoruz. Tekrar Düzce'mize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Burada suyu içen Düzce'yi terk edemez derdi. Sayın Metin Başkanımız da o da bak gelmiş, görev yapmış, gitmiş. Bu akşam aramızda, ona da diğer arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Buradan suyunu içen ayrılmaz. Ben de 63 yılında geldim. Çocukluğum burada geçti. Ortaokul, lise burada okudum. Sonra üniversiteye gittim, geldim, gittim. Annem babam buradaydı. Ama bak yıllar oldu. Yine ayrılamıyoruz. Geliyoruz. Çünkü suyunu içtik. Hepinize de o sudan bol bol içmeyi tavsiye ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Teşekkür ediyorum.